Yaklaşık iki ay önce Brooklyn, New York'ta gidip bir araba aldım arkadaşlar. Araba aldığım şirket Yahudilere aitti. Benim bir daha oraya gitmemi sağlayacak adamlar birkaç şey yaptılar. Belki de herkesin bildiği ama herkesin ticarette yapmadığı şeylerdi. Bu videoda o konulara değineceğiz. Arkadaşlar bu adamlar Amerika'nın ekonomisinin tepesinde oturan adamlar. Dünyanın birçok ülkesinde, dünyanın büyük zengin ülkelerinde çok güçlü lobileri var. Şimdi bu adamların buraya gelmesinin en büyük sebeplerinden bir tanesi ticarette iyi olmaları. Ben de özellikle arabayı onlardan alırken onların bu ticarette yaptığı ince noktalar, ince detaylar nedir? Özellikle bunlara odaklandım ve fark ettiğim birkaç şey vardı arkadaşlar. Dediğim gibi bu videoda Yahudilerin ticaretteki başarısını göreceğiz. Neden ticarette başarılılar? Neden lobileri bu kadar güçlü? Neden insanlar ticaret yaparken onlara güveniyor? İşte bu videoda onu göreceğiz. Eğer hazırsanız gelin hep beraber başlayalım. Sizi güzel bir parka getirdim arkadaşlar. Burada insanlar genelde su sporlarıyla uğraşıyor. Böyle kano, jet ski vesaire, tekneleri vesaire alıyorlar. Şöyle nehrin ortasına açılıp e, nehirde yüzüyorlar. Timsah var mı bilmiyorum ama e, ben açıkçası yüzmekten çekinirim bu tarz yerlerde. Çünkü e, dibini göremiyorsun, değil mi? Burada bizim Anadolu'daki evlerin yapısına benzer bir yapı var. Oradaki cami değil bu arada arkadaşlar, kilise. Böyle çok uzun bir nehir. Burada da bir tane ev var gördüğünüz gibi. Evler genelde iki milyondan başlıyor burada. iki milyon dolar arkadaşlar, T L değil. Şimdi hemen e, videoya tekrardan geri dönelim. Şöyle ayarladıktan sonra onu da bakayım hemen. Tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi hayatımızda her alanda satış var biliyorsunuz. Herkes bir şeyler satıyor. Ya ticarette satıyor, ya bilgisini satıyor, ya emeğini satıyor. Kimisi hayatını satıyor mesela. Herkes bir şeyler satıyor. Satış, tamam satış iyi de arkadaşlar Yahudiler farklı bir boyutta. Adamlar nedense sadece bizde değil, birçok millet Yahudilerin ticaretteki başarısına hayranlar. Birçok milletin ticaret konusunda beğenisini kazanmış ve birçok insan onlardan örnek almaya çalışıyor. Mesela size şöyle bir örnek vereyim. Ben restoranda çalışıyorum biliyorsunuz. O restoranın sahibi, komple o alanın sahibi, kiralayan adam değil bakın. O mekanın sahibini tanıyorum. Bu adam arkadaşlar milyoner. Belki de milyarderdir, bilmiyorum. Hani e, varlık açısından. Restoran zincirleri var mesela. Meksika'da bir sürü arsası var. Orada çiçek üretip Amerika'da satıyor. Yani adamın büyük bir business'ı var. Belki de adam milyarderdir, bilmiyorum. Adamın ismi Mike. Adam Yunan bu arada, adam Greek. Adam her restorana geldiği zaman biz bu adamla sürekli konuşuyoruz. Mesela bu adam bile hani ticarette bu kadar ileri seviyede olan bu adam bile Yahudilerin ticaretinde farklı bir hayranlık duyuyor. Mesela adam şöyle dedi. Ya diyor İsmail, ben anlamıyorum diyor. Bizim Yunanlar diyor, bizim Greekler bir restoran iş yapsın. Adam gitsin o restoranı görsün mesela. Aa bu adam iş yapıyor deyip hemen yan tarafına farklı bir restoran açıyor diyor. Ama diyor Yahudiler böyle değil. Yahudiler bakıyor.
Adam iş yapıyor, adamın iş yapmasına izin veriyor. Gidip iki blok ötede farklı bir restoran açıyor ya da farklı bir business'la uğraşıyor. Daha buna benzer bir sürü şey saydı. Ya da dedesi ne iş yapıyorsa torunu da aynı iş yapıyor vesaire. Yani adam bildiğin hayranlık duyuyor onların ticaretine. Hayranlık duymamak da elde değil arkadaşlar. Size nedenini anlatacağım. Bunun gibi ticaretle uğraşan birkaç tane daha böyle tanıdığım var. Adamlar da birkaç konuşmada Yahudilerin ticarette nedenli başarılı olduğunu bana söylemişti, belirtmişti. Abim de mesela bana sürekli onların ticaretiyle ilgili bir şeyler anlatır. Tamam mı? Onların ticaretine duyduğu hayranlıktan bahseder. Belki siz de çevrenizde Yahudilerle ticaret yapmışsınızdır. Ya da çevrenizde onlarla ticaret yapan birileri vardır. Sizce nasıllar? Yani genel olarak e, ticarette nasıllar? Siz ayrıca bunu bir aşağıya yazın. Sizce insanlar bu kadar hayran duyuyor ama boş mu yani? Bu insanların bu kadar hayranlık duyması sizce sebepsiz yere mi? Bir aşağı yazın. Ben de o sırada e, videonun girişindeki konuya döneyim. Yani araba konusuna, araba ticaretine. Arkadaşlar dediğim gibi bundan iki ay önce gidip bir araba satın almak istediğim zaman ben de herkes gibi böyle sağa sola haber verdim. En son bir tane arkadaşım bana dedi ki New York'ta dedi bir tane şirket var Yahudilere ait. Orada ucuz arabalar, arabaları daha ucuz fiyata ya da taksitli alacaksan da daha uygun bir faizle veriyorlar dedi piyasanın aşağısında. Ben de internetten işte numarasını bulup aradım orayı. Şimi diye biri telefon açtı arkadaşlar. Neyse Şimi ile konuştuk, WhatsApp'tan iletişim haline geçtik. İstediğim araba modellerini vesaire söyledim. O da bana gönderdi. En son karar verdim bir arabaya, onu görmeye gittim. Arkadaşlar New York'a gittim. Şimdi New York'ta şöyle bir durum var. Community dedim ya, her community'nin, her lobinin kendine ait yerleşik alanları var. Mesela e, Brooklyn'in bir bölgesi, örnek veriyorum, sadece Yahudiler. Bir bölgesi Müslümanlar, bir bölgesi Araplar, bir bölgesi gitgide ayrılıyor, böyle aşağı doğru ayrılıyor. E, gruplar daha fazla olmaya başlıyor. Mesela Türkler, Araplar, Suriyeliler ya da ne bileyim Almanlar, e, İrlandalılar, tamam mı? New York'ta böyle bir durum var. Gerçi New York'ta değil, Amerika'nın her bölgesinde böyle bir durum var. Şirkete vardım. Önce bir otoparktan geçiyorsunuz. Otoparkta arabalar dizilmiş. Daha sonra içeri girdim. İçeride direkt Şimi beni karşıladı. Arkadaşlar Şimi, hani normalde araba satıcıları bizde biraz daha resmi giyinir. Takım elbise, böyle mendilini takar, kravatını vesaire çeker şöyle. Resmi görünür. Wow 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 olursun yani. Sanki araba değil de sanki adam jet satacak. Sattığı arabalar da <laughs> Toyota, Doblo, Nissan tarzı arabalar. Neyse arkadaşlar, Şimi biraz daha günlük giyinmişti, sade giyinmişti. Zaten bu biraz daha insanı, hani satış eğitimi alan varsa aramızda yazsın, muhatabına göre giyinmek satıcıya ekstra puan kazandırır. Yani ben belki biraz daha takım elbise vesaire giyen bir insan görseydim belki de daha sıcak bakmayacaktım adama. Belki de biraz daha soğuk yaklaşacaktım. Ama o e, ön, önceki o zincirleri kırmak için adam gayet benim gibi sivil giyinmiş. Ben de kendimden biri olarak gördüm. Tamam mı? Ha, bu arada farklı bir konu. Buradaki zenginler her zaman sivil giyinir. Böyle çok zengin olduğunu belli etmezler. Bu da ayrı bir videonun konusu olsun. Şöyle bir video olabilir mesela. Zengin, buradaki zenginlerin yaşam stili nasıl? Bununla ilgili belki bir video yapabilirim. Eğer gelsin diyorsanız aşağıya belirtin arkadaşlar. Konumuza döneyim. Şimi'ye dönelim hemen. İşte Şimi'nin masasına gittik. Arabalar hakkında konuşuyoruz. Daha sonra ne iş yapıyorsun, neler yapıyorsun vesaire. Arkadaşlar Şimi'nin tek odağı bendim. Bak bu ince bir detaydı. Şimi'nin tek odağı bendim. Sadece bana odaklandı. Aradan müşteriler geliyor ama müşterilerle ilgilenmiyor. Selam vermeye gelen insanlar var. Selam verip uğurluyor. Hani hemen ayaküstü selam verip uğurluyor. Hemen tekrardan bana dönüyor. Odak tamamen bendim arkadaşlar. Telefona bakıp müsait değilim deyip kapatıyor. İşte sonra ilgileneceğim deyip kapatıyor. Şu an müşterim var deyip kapatıyor. Bizde olsa mesela iki üç tane müşteri birden ayarlar. Yani onu da kenarda tutar. Biraz onunla ilgilenir. Biraz bu müşteriyle, biraz öteki müşteriyle ilgilenir. Biraz seninle ilgilenir. Bu biraz daha beni etkiledi açıkçası. Yani çünkü adamın tamamen odağı sen oluyorsun ve adam tamamen sana yardımcı olmaya çalışıyor. Bu ince bir detaydı. Neyse biz konuşuyoruz o sıra hala. Ne, e, işte nerede kalıyorsun vesaire derken yan tarafta bir arkadaşı vardı. Yan taraftaki arkadaşı sevinerek böyle güler, gülerek bu şimdi dedi beş tane arabayı da sattım dedi. Ee, şimdi bunu duyunca hemen kalktı gitti adama sarıldı mesela. Adamın gözlerinden alıyorsun, anlıyorsunuz adamın mutlu olduğunu. Bu arada o arabayı satan kişi kardeşi vesaire değildi çünkü sordum. Ee, arkadaşlar Şimi inanılmaz mutlu oldu ve kalkıp adama sarıldı, tebrik etti. Hani başarılarının devamını diledi. Birkaç tane motivasyon sözü söyledi. Adamı biraz daha e, satış yapması için destek verdi ona. Ben bile mutlu oldum mesela. E şimdi bizde olduğunu düşünün. Adam beş tane araba satıyor ve size söylüyor ya da bir tanıdığınıza söylüyor. Amcanıza söylüyor mesela. Ne düşünür amcanız? Ulan beş tane araba, her arabadan bin beş yüz iki bin dolar kalsa on bin dolar para, iyi para ya. Bir satışta adam on bin dolar para kazandı diye böyle kafasında bir sürü şey düşünecek. Belki de üzülecek yani. Üzülecek insanlar var arkadaşlar. Sizin, ben şunu gördüm yani, sizin çok para kazandığınızda üzülen insanlar var. Yemin ediyorum bak var yani, bu insanlar var. Belki etrafınızda yoktur. Belki de vardır. Ama ben gördüm yani, para kazandığım için mutsuz olan insan vardı. Herkes tabii ki aynı değil ama bu tarz insanlar da maalesef var. Bu tarz insanlar toksik insan diyor arkadaşlar. Hemen uzak durmak lazım bu tarz insanlardan. Ee, o sıra işte şimdi geldi yerine oturdu vesaire. Kahve içiyoruz, sohbet ediyoruz. En son ben bir araba karar verdim. O arabayı görmeye gittik. Ee, arabayı satın almaya karar verdim. Şimdi finance denilen bir durum var. Sizin böyle kredi skorunuz vesaire varsa gidip e, arabayı taksitli alabiliyorsunuz. Size bir banka veya bir şirket arabanızın parasını ödüyor. Siz de o bankaya veya şirkete neyse artık onun parasını taksitli bir şekilde ödüyorsunuz. Loan diyorlar buna, loan. Finance. Şimdi bana şey dedi, hani finance yapmak ister misin? Sana loan verecek şirketler var dedi. Çünkü kredi skorun iyi vesaire. Tamam başvuralım dedim. Başvurduk, bir tane şirket bana loan vereceğini onayladı. Ee, ben hemen baktım şirketten. Şirket nereye ait, kime ait diye. Arkadaşlar, arkadaşlar şirket de Yahudi şirketiydi. Bana borç verecek adam da Yahudi.
Anlatabildim mi olayı? Sonra ben işte loan'u falan çok görünce kabul etmedim. Hani onaylamadım. Çünkü faizi vesaire, faizi tamam piyasa göre düşüktü ama üç yıla vurduğunuz zaman e, iyi miktarda para ödeyeceksiniz. E, başka loan'lara bakıyorduk. O sıra işte arabanın sigorta ihtiyacı vardı. Tahmin edin arabanın sigortasını nerelerden yaptık? Arabanın sigortasını da Yahudilerden yaptık arkadaşlar. Arabanın birkaç tane değişmesi gereken parça vardı. Mesela arabanın freni yüzde yirmi beş hasarlıydı. Arabanın tekerlerini vesaire değiştirdik. Hadi bunu da tahmin edin. Sizce arabayı tamir edecek olan insanlar da kimlerdendi? Tahmin ettiğiniz doğru arkadaşlar. Yahudiler. Arabayı tamir edenler de Yahudilerdi. Arabaya sigorta yaptırdığımız şirket de Yahudi. Ulan bankaya başvuracağımız banka da Yahudi. Arkadaşlar mesela Hristiyanlardaki Papa var ya, e, onun gibi bir insan, Yahudilerin böyle önde gelen insanlardan bir tanesi, bir tane gazeteciyle olan röportajında şöyle söylemişti. Önce biz kendi içimizde ticaret yaparız. Yani şöyle beraber büyürüz dedi. Bu sayede birbirimizle daha çabuk büyürüz. Birimiz düştüğü zaman da ona yardım edecek etrafında insan olmuş olur dedi. Kredi verecek şirket Yahudi, arabayı tamir edecek şirket Yahudi, sigortayı verecek şirket Yahudi. Yani ben bunu görünce zaten hani direkt o röportaj aklıma geldi. Gerçekten de böyle yaptıklarını gördüm arkadaşlar. Ben bunları anlatırken siz de bir yandan bizde niye böyle değil diye düşünün ama bir yandan da siz bunları nasıl hayatınıza entegre edersiniz? Çünkü ben böyle yaptım. Yani bu gördüğüm bütün şeyleri hayatıma entegre etmeye çalışıyorum. Çünkü bu adamlar bunları yaparak bir yerlere geliyorlar. Neyse arkadaşlar, şimdi hemen arabaya dönelim. Arabanın değişmesi gereken birkaç tane parça vardı. Ee, oranın müdürü Joshua, onunla da tanıştık bu arada. Numarasını falan aldım. Sonunu güzel kapattık. Sonunu iyi dinleyin arkadaşlar. Joshua işte arabayı tamire gö- arabayı eksperte gönderdi. Arabanın bütün sıkıntıları neyse giderdiler. Çok sıkıntı yoktu çok şükür. Sadece frenlerinde yüzde yirmi beşlik bir hasar vardı. Onu değiştirdik. Tekerleklerini değiştirdi vesaire. Arabayı yıkattıktan sonra bana getirdiler. Arabayı bana teslim etmeden önce Joshua, arkadaşlar her ne kadar insanlara güvense de kalkıp oranın yani müdürü, oranın sahibi kalkıp kendisi bir gelip arabayı tekrardan kontrol etti. Arabanın tekerleri değişmiş mi? Arabanın yağını vesaire kontrol etti. Arabanın frenlerini vesaire kontrol ettikten sonra bana anahtarı verdi. Bu tabii ki benim onlara olan güvenimi biraz daha arttırdı. Bu tabii ki benim yapacağım ticarette ders çıkaracağım bir, hani ders alacağım bir konuydu. Ve bunu ben ticaretime yansıtacağım arkadaşlar. Neyse arabayı aldım, New Jersey'ye getirdim. Aradan bir ay geçti. Ee, işte plaka işlemlerini vesaire yaptık, sigorta işlemlerini yaptık. New Jersey'ye geldim. Aradan bir ay geçti. Bir mail geldi bana. Mailimi kontrol ediyorum. Mail Shimi'den. Merhaba ben Shimi, araba nasıl? Arabadan memnun musun? Değişmesi gereken bir şey var mı? Her şey yolunda mı diye bir mesaj geldi. Arkadaşlar siz söyleyin bunun cevabını ya. Hangi araba satıcısı arabayı sattıktan sonra bir ay sonra mesaj atıyor? Nasıl araba? Her şey yolunda mı tarzında mesaj atıyor.
Ben şahit olmadım yani. Eğer bunu atan varsa gözlerinden öpüyorum. Gayet güzel iş yapıyordur. Arkadaşlar ikinci ayındayım. üç dört gün önce tekrardan bir mail geldi. Tekrardan şimdiden yine arabayı sordu. Ben şimdi yine araba ihtiyacım olduğu zaman ben tabii ki gidip onlardan alacağım. Arkadaşlarımın araba ihtiyacı varsa ben tabii ki onlara yönlendireceğim. Ticaret bu kadardı arkadaşlar. Genel olarak Yahudilerin burada ekonominin başında olmasının sebeplerinden birkaçıydı bunlar. Sizce Yahudiler neden ticarette başarılı? Anlatmadığım bir konu varsa aşağıya lütfen belirtin. Beraber görelim, beraber gelişelim arkadaşlar. Belki bizim de ticaretimize katacağımız birkaç tane başlık olur. Ee, videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, heh, bu arada aklıma gelmişken şunu söyleyeyim. Ben arabayı aldıktan sonra e, ben oradan ayrılmadan Joshua bana bir teklifte bulundu. Bu beni ayrıca mutlu etmişti. Gelip burada araba satabilirsin. Hani bir masamız var. Gelip bize katılabilirsin e, tarzında bir teklifte bulundu. Ben maalesef New York'a kadar gidemediğim için bir buçuk saatlik mesafe var. Ve trafik gerçekten biraz yoğun olduğu için, biraz da yorucu olduğu için bunu kabul etmedim ama bu beni ayrıca mutlu etti. İkinci şubenizi vesaire düşünürseniz eğer New Jersey tarafında e, bunu kabul edebileceğimi söyledim. Belki de onlarla da bir video yaparım, belli mi olur? Onlara bir teklifte bulunacağım bu arada. Şirketi merak ediyorsanız bu şirketi aşağıya bir yere bırakırım arkadaşlar. Siz de kontrol edersiniz. Eğer unutursam koymayı aşağıda belirtin, yorumlarda belirtin. Peki sizce Amerika'daki Yahudilerin ticarette başarılı olmalarının başka sebepleri var mı? Ya da dünyanın herhangi bir yerindeki Yahudilerin. Çünkü her yerde adamlar başarılılar ticaret konusunda. Benim burada anlatmadığım, sizin bildiğiniz birkaç tane konu var mı? Başlık var mı? Onların ticarette neye dikkat ettiğine dair bildiğiniz bir konu var mı? Varsa aşağıda belirtin arkadaşlar ki biz de bundan feyz alalım. Biz de ticaretimizi onlara göre e, şekillendirelim. Hani onlar çünkü bu yolda başarılılar. Biz de onlardan feyz almamız lazım. Bir de onlardan örnek almamız lazım. En azından ticarette başarılı olmak için. Bu video buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.